Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, İzmir'in Urla ilçesinde dört virgül dört şiddetinde deprem meydana geldiğini duyurdu. Deprem fırtınası yaşanan İzmir'de bu sabah saat on nokta üç sıfır sıralarında yeni bir sarsıntı daha meydana geldi. Merkez üssü Urla ilçesi olan depremin şiddeti dört virgül dört olarak ölçüldü. İzmir ve çevre illerde de hissedilen sarsıntıyla ilgili henüz olumsuz bir olayın yaşanmadığı bildirildi.